Merhabalar, ben TürkSat'ta çalışıyorum yaklaşık beş yıldır.
Biraz daha yüksek sesle kayıt için.
Tabii, R F ve faydalı yük ve R F uzmanı olarak son olarak görev yapmaktayım. Bugün size hibrit savaşta uydulara olası tehditler ve uydularda alınan önlemlerle ilgili bir sunum yapmayı planlıyorum.
Mikrofonu yakın tutarsanız açık o şu an.
Açıl. İlk olarak e, TürkSat hakkında genel bilgi vererek başlayacağım. Ardından Cemal Bey e, sunuma devam edecek. Cemal Şakacı Bey. E, TürkSat üç farklı e, alanda hizmet, e, hizmet vermekte. E, bunlardan ilki e, uydu alanı, ikincisi kablo alanı ve üçüncüsü de e, bilişim hizmetleri olarak sınıflandırabiliriz. Avrupa'dan Asya'ya e, uzanan e, bir kapsama alanında ses, veri, internet, e, T V ve radyo yayıncılık hizmetleri sağlıyor TürkSat uydu hizmet uydu bünyesinde bulunan uydular e, sayesinde. E, ardından e, kablo hizmetleri olarak da e, bu bünyesindeki kablo bünyesindeki e, kablo altyapısını kullanarak yurt içindeki abonelerine kablo yayıncılık hizmeti sağlıyor. Son olarak da e, devlet, E-Devlet e, bilişim hizmetleri kapsamında E-Devlet kapısı hizmetlerini sunmakta. E, ben uydu alanında çalıştığım için daha çok size uydularla ilgili bahsedeceğim, konular, uydularla ilgili konulardan bahsedeceğim. E, TürkSat, yani ülkemiz e, bin dokuz yüz doksan dört yılında e, uydu alanındaki çalışmalarına başlıyor. E, ardından bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin bir yıllarında bir C ve iki A uydularıyla devam ediyor. E, iki bin sekiz, iki bin on dört, iki bin on beş ve iki bin yirmi bir olmak üzere e, toplamda beş tane şu anda aktif uydumuz bulunmakta ve e, ülkemizin e, yörünge haklarını korumakta ve aynı zamanda e, yayıncılık haklarını korumaktayız. E, e, bur-, burada da otuz bir derecede ve kırk iki, otuz bir, kırk iki, elli derecede üç farklı e, yörünge hakkımız bulunmakta e, Türk, Türk ülkemiz ülke olarak. E, beş A uydumuz otuz bir derecede, dört A, beş B ve e, üç A uydularımız kırk iki derecede, dört B uydumuz da e, elli derece doğu yörüngelerinde hizmet vermekte. E, K U band e, olarak, K U ve K band olarak e, hizmetlerimizi sunmaktayız. E, K U bandı mavi çerçeveli, e, K bandı ise mor e, renkte olarak görebilirsiniz.
E, günümüzde uydulara ilişkin e, güvenlik tehditlerinden biraz bahsetmek istiyorum. İlk olarak karıştırma yöntemleri e, uygulanabiliyor uydulara. Bu iki farklı biçimde uygulanabiliyor. Yörüngesel veya karasal e, olarak iki farklı karıştırma çeşidi bulunmakta. Yörüngesel karıştırmada direkt olarak e, yer istasyonu veya e, mobil bir istasyon kullanılarak uyduya e, sinyal çıkılıyor ve uyduda kullandığımız transport, transponder dediğimiz e, sinyal iletimini sağlayan e, yapının bozulması hedefleniyor. E, bu, bu sinyaller gerçek sinyalleri karıştırarak aşağı, aşağı hat yani downlink sinyallerimizi bozuyor ve iletişim kuramaz hale getiriyor. Ayrıca e, ikinci olarak da karasal karıştırmada da yine e, benzer şekilde bu sefer sadece karasal yayın yaparak e, bir bölgede bulunan e, bir bölgede bulunan sistemlerin çalışması, haberleşmesinin önüne geçilmesi hedefleniyor. E, Gizli dinleme ikinci bir e, tehdit, güvenlik tehdidi unsuru. E, Gizli dinlemede herhangi bir e, sinyal çıkmanıza veyahut da e, bir uyduya aktif müdahalede bulunmanıza gerek yok. Sadece e, uydunun kapsama alanında bulunan bir antenle uydunun yapmış olduğu e, yayının e, dinlenmesi hedefleniyor ve bu sayede e, sizin kullandığınız e, gizli bilgileri veyahut da işte e, ilet, ilet, anlık iletişiminizin e, ne olduğunu, bilgi, hangi bilgileri taşıdığınızı e, süreç içerisinde deşifre etmeyi e, amaçlıyorlar. E, ele geçirme ise burada biraz daha farklı bir yöntem var. E, az önce bahsettiğim gizli dinleme yöntemini kullanarak e, uydunun önce belli bir e, pata, e, te, telemetri ve telekomut e, altyapısında veyahut da telemetri telekomut e, sisteminde kullanılan komutların e, çıkarılması, e, e, belirlenmesi gerekiyor. O gizli dinleme yaparak telemetri telekomut e, şeylerini belirliyorlar. E, ne, hangi sistem, hangi parametrelerin, hangi e, komutların çıkıldığını belirledikten sonra daha sonra e, kendi e, bünyelerinde bulunan e, bir yer istasyonu kullanarak sizin uydunuzu hack, e, ele geçirmeyi hedefliyorlar. E, bu da yine e, uydularda bulunan e, kripto e, önlemler sayesinde e, ko- korunuyor. Yani uydularda kriptolama bulunduğu için uydular bu konuda biraz daha güvenli oluyor ve aynı zamanda R F bir sistem gerektirdiği için de e, bu ele geçirmeyi yapmanız için bu yani e, herkesin yapabileceği bir şey değil. Bunu bilen e, profesyonellerin yapması gereken bir konu. E, bir tehdit unsuru daha doğrusu. E, son olarak e, uyduda uydu, G P S sinyallerinden e, konumlama, küresel konumlama, küresel konumlama sistemi sinyallerine bir karıştırma yapılabiliyor. E, bildiğiniz gibi G P S sinyalleri uydudan yer, yere e, gönderilen sinyaller ve bu e, bizim telefonlarımız veya işte herhangi bir kullandığımız ekipman e, bu sinyali aldıktan sonra yorumlaması gerekiyor. Bu, bunu bozmak için de yerde e, bir anten aracılığıyla e, sahtekarlık yapılabilir. Yani G P S sahtekarlığı yapılabiliyor. Bu sizin e, alış anteninize farklı bir sinyalin göndermesi sayesi, gönderilmesi sayesinde oluyor. Ve e, kullandığınız cihaz kendini farklı bir bölgede, farklı bir noktada olarak e, hesaplarını o şekilde yapıyor ve yanlış bir konumlanmış, yanlış bir konum almış oluyor. E, güvenliğe tehdit olan e, fiziksel unsurlardan biraz bahsetmek istiyorum. E, burada ilk olarak e, uydu savar füzelerden, e, uydu savar füzeleri anlatmak istiyorum. O, uyduların kapasitesini azaltmak veya tamamen yok etmek amacıyla füzeler e, günümüzde kullanılabiliyor. Bunları bazı ülkeler e, birbirlerine güç gösterisi yapmak amacıyla e, Soğuk Savaş döneminden beri e, kullanmaktalar. En son olarak da e, Hindistan bu ülkeler arasına katıldı. E, dört farklı ülke var. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin ve Hindistan bu kabiliyete sahip ülkeler arasında. Hmm, Bahsettiğim üzere son olarak Hindistan iki bin on dokuz yılında Leo yörüngedeki bir uydusunu, kendi uydusunu vurarak bu kabiliyetini göstermiş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cemal Bey'e devredeceğim.
Tamam. Alkışlayalım. Teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Buyurun.
Merhaba. Ben Uydu Kontrol Direktörlüğü'nden Cemal Şakacı. Şimdi uydularımıza siber tehditler olduğu gibi başka bir uyduyla çarpışma riski de söz konusu. Bu ya da başka bir cisimle de olabilir. Bu iki bin yirmi yedi yılında yörüngedeki aktif uydu sayısı sekiz bini aşması öngörülüyor. Tabii ki. Bu artış ile e, uzaydaki varlıkların önemi giderek artmaktadır. Bu yaklaşan cisimler neler olabilir mesela? Uydulardan kopan parçalar, uydu, uyduları yörüngelere yerleştiren roketlerin artıkları, biraz önce Burak arkadaşımızın bahsettiği gibi uyduyu orada parçaladığımız zaman, üç yüz kilometrede parçaladığımız için diğer uydulara yine tehdit oluşturuyor. Ve uzay çöplüğüne gönderilememiş diğer uydular yine çarpışma riskinde ciddi bir artışa yol açıyor.
E S A tarafından üretilen istatistiksel modellere göre on santimetreden büyük otuz altı bin beş yüz tane nesne, bir on santimetre arasında bir milyon nesne, bir milimetre ile bir santimetre arasında ise yüz otuz milyon nesne olduğu tahmin edilmektedir. Bu nesnelerin ancak yirmi yedi bin tanesi kataloglanmış ve takip edilebilmektedir. Bu dünya çevresindeki uyduları görsel açısından baktığımızda bu şekilde yani ne kadar çok olduğunu görebiliyoruz. Bu risklere karşı uydularımızı güven altına tutmak için A B D Uzay Savunma Filosu'na bağlı Space Track programı ve E S A gibi uluslararası organizasyonlarla bağlantımızı devam ettirmekteyiz. Ve Space Track'tan aldığımız verileri kullanarak kendi oluşturduğumuz yazılım sayesinde yaklaşımları tespit etmekte ve gerekirse kaçınma manevraları gerçekleştirmekteyiz. Bu yazdığımız yazılımın arayüzü. Şu anda beş tane aktif uydumuz var. Yakın gelecekte T altı A uydusunu da eklediğimizde yörünge parametrelerini buraya yüklüyoruz ve Space Track'tan aldığımız verilerle kendi uydu yörünge parametrelerimizi karşılaştırıp ya, e, belirli kriterler, kriterlere göre karşılaştırma yapıyoruz. O kriterleme sonunda e, yaklaşan cisim on kilometreden daha kısa bir mesafeye düştüğünde kaçınma manevraları yapıyoruz. Burada Fengyun iki F uydusu örneğin kırk iki derecedeki uydularımızdan hem T üç A'ya hem T dört A'ya hem de T beş B'ye bir risk oluşturmakta. Ama mesela Fengyun iki F uydusu T beş B ile on kilometrenin altında dokuz nokta doksan üç kilometrelik mesafeye yaklaşmakta. Bu durumda manevralarımızı güncelleyerek bu Fengyun iki F uydusuyla çarpışma riskini gideriyoruz. Burada grafiksel olarak tek tek de inceleyebiliyoruz uyduları. Toplu, toplu olarak tek bir grafikte de izleyebiliyoruz. Bu kaçınma manevralarını nasıl planlıyoruz? Bu kaçınma manevralarını aktif olarak iki bin on altı yılından itibaren yapıyoruz. Burada örnekler var mesela. iki bin on altı yılında üç nokta seksen iki kilometre yaklaştığımızı öngördüğümüz Ekran on bir uydusuyla kaçınma manevrası yaparak T dört B ile arasındaki mesafeyi on bir nokta on üç kilometreye çıkartmışız örneğin. Mesela iki bin on sekiz yılında iki nokta yetmiş dört kilometrelik bir yaklaşım öngörülmekteyken kaçınma manevrası yaparak bu yaklaşım mesafesini yirmi kilometrenin üstüne çıkartmışız. Dediğim gibi daha önce de kaçınma manevrası için kriterimiz on kilometre. on kilometrenin altına düştüğünde manevraları güncelleyerek Aramızdaki mesafeyi on kilometrenin üstüne çıkartmaya çalışıyoruz. Bu manevralar, yani ekstra yakıt harcamamaya çalışıyoruz. Bu manevralar için önümüzdeki öngördüğümüz manevraları modifiye ederek mesafeyi artırıyoruz. Bu kaçırma manevralar için de bir yazılımımız var. Yine kendimizin yaptığı. Bu yaklaşan cismin yörünge parametrelerini giriyoruz ve yaklaşımda olacak uydumuzun yörünge parametreleriyle karşılaştırarak yeni bir manevra hesaplaması için calculate tuşuna bastığımızda bize gerekli olan manevrayı hesaplayabiliyor. Burada grafiksel olarak sonuçları görebildiğimiz gibi sayısal olarak da sonuçları elde edebiliyoruz. Kaçırma manevrası sonrası burada sayısal olarak en düşük on dokuz nokta doksan yedi kilometreyi görebiliyoruz. Yani kaçırma manevrası sonrası on dokuz kilometrenin üstüne çıkartmış oluyoruz aradaki mesafeyi. Şimdi uydumuzdaki güvenlik önlemlerinden bir tanesi de şifreleme. Komut, yani şu anda aktif olarak komutları şifreli olarak gönderiyoruz uydularımıza siber güvenlik açısından. Açık komutumuz yerdeki şifreleme ünitelerinden geçtikten sonra uyduya kadar şifreli olarak ulaşıyor. Uyduda decrypt dedi, şifre çözüldükten sonra açık komut olarak ilgili alt sisteme gönderiliyor. Bu uydularımızı üretici firmadan aldığımız andan itibaren şifreleme anahtarlarını değiştiriyoruz ve bütün komutları yeni anahtarlar kullanarak şifreli olarak gönderiyoruz. Her bir şifreli komut bir öncekinden farklı bir sayaçla gönderildiği için gönderdiğimiz komut ele geçirilip tekrar uyduya gönderilse dahi şifreleme değiştiği için uydu tarafından reddediliyor ve kabul edilmiyor. Şifreleme anahtarlarımızı ayrıca başka bir şifreleme anahtarıyla yüklediğimiz için şifrelerimizi de ele geçiremiyorlar. Bu yönden de bir güvenliğimiz söz konusu. Ve bu dediğim anahtarları da bazen yani belirli aralıklarla belir-, değiştiriyoruz. Fakat risk durumuna göre daha sık değiştirdiğimiz de oluyor. Bizim anlatacağımız bu kadar. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz de yollamıyoruz. Burak Bey'i de rica edelim.